LoL'ün yeni erkek grubunun ilk müzik parçası yayınlandı. Dinledim. Üzerine konuşmak istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle buraya telif olaylarından dolayı büyük ihtimal müziğini koyamam ama görüntüleri kullanacağım. Gidin kesinlikle dinleyin. İyi bir iş çıkmış gibi gözüküyor. Müziğin kalitesinden başlamak gerekirse ben parçayı çok beğendim. En çok beğenme sebebim bu arada Kayn. Bana kalırsa Kayn bu parçayı taşımaktan fıtık olmuş. Müthiş bir girişi var. Buraya o girişi bırakacağım. Şarkıya giriş çok iyi. Klibe giriş çok iyi. Özellikle Kayn'ı çok beğendim. Hatta Instagram'a post çıkarken de şey yazdım yani. Kayn bu parçayı taşırken fıtık olmuş diye. Gerçekten öyle olmuş. Kayn main'ler takımı taşımanın ne olduğunu biliyordur. Tam olarak öyle olmuş gerçekten. Onun dışında Ezreal'la biliyorsunuz çok büyük bir yatırım yaptılar. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. BAEKHYUN diye bir e, Kore pop idolü getirdiler ve gerçekten işe yaramış gibi görünüyor. Şu an için izlenmeleri ve yorumları tamamen Ezreal üzerinden devam ediyor ama bana kalırsa Kayn ve Sett'in rap kısımları çok iyiydi. Ezreal kısımlarında fena bulmadım. Ben o kadar dediğim gibi etkilenmedim Ezreal kısımlarından. Umarım yatırdıkları paranın karşılığını almışlardır. Kalan kısımlarda fena değildi. Bana kalırsa Yone'nin birazcık daha öne çıkması gerekiyordu. Sonuçta burada bir prestij kostümü alacak ama kendisini yapımcı olarak adlandırdıkları için şarkıda tabii ki de yeri yoktu. Sadece birkaç saniyede kendini gösterdi. O da iyiydi ama bana kalırsa daha önde olmalıydı. Çünkü bu etkinlik birazcık da onunla ilgili. Genel toplamını bir kenara bırakırsak birazcık daha Kayn'ı övmek istiyorum. Çünkü elimizde Kayn'ın kostümünün görselleri de var. Bu arada bu bütün görselleri Instagram'dan paylaştım ama Kayn'ınkinin üzerine birazcık daha durabiliriz. Çünkü ekstra detaylar var. Şöyle önümüzü açalım. Öncelikle daha önceki videoları izlediyseniz Rhaast hakkında yaptığım teoriler doğru çıkmış. Gerçekten de Rhaast böyle gözükecek. Arabanın içinde de gölge formunu görüyoruz. O da büyük ihtimalle üstü çıplak ve yeşil saçlı olacak. Bu yeşil değil mi ya? Çok açık bir yeşil gibi. Tam olarak rengi şey yapamadım ama yeşil. Bu arada bu görsel splash artında da kullanılacak bin sekiz yüz yirmi R P olacağını da hatırlatayım bu Kayn kostümünün. Ben bu kostüm serisinde özellikle Kayn'daki altındaki o pantolon tarzı şeyin rengini hiç beğenmedim. Ama onun dışında Rhaast'ın formu çok güzel. Özellikle şu aralar Rhaast çok fazla oynanıyor. Bolca oyuna görecekmişiz gibi geliyor. Kostümler hakkında konuşabileceğimiz pek bir şey yok açıkçası. Çünkü daha detayları gelmedi. Büyük ihtimalle bu hafta içerisinde kostümlerin nasıl görüneceğini de görürüz. Bence bu etkinliğin yıldızı Kayn'dır. Hem müzik olarak çok iyi hem de kostümünü de ben fena bulmadım. Sadece dediğim gibi ana formundaki kıyafeti pek hoşuma gitmedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi benimle paylaşmayı unutmayın. LoL haberleri, dramaları ve bütün her şey için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.